Sezona damgasını vuran reyting rekortmeni dizi Yalı Çapkını'nın başrollerinde yer almaya başladıklarından beri Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in aşk yaşadığı iddiaları dönüyordu ortada. Hatta o kadar enteresan detaylar vardı ki, birçok insan Afra Saraçoğlu'nun gönlünü Mert Ramazan Demir'e, Mert Yazıcıoğlu ile beraberken kaptırdığını düşünüyor ve savunuyordu. Ama hem Afra Saraçoğlu hem de Mert Ramazan Demir aşk iddiaları ne zaman sorulsa kesin bir dille reddetti. Ve asla böyle bir şey olmadığını, çok iyi anlaşan ve aynı projede çalışan iki arkadaş olduklarını söylediler. İstisnasız, her seferinde. Malum, biz de, onlar ne diyorsa odur. İnsanları sürekli bu konuyla rahatsız etmesinler o zaman artık. Dedik. Dedik demesine ama haberler doğruymuş. Geçtiğimiz günlerde önce bir fotoğrafla, ki burada hala arkadaş olduklarına inanmak mümkün, yeniden alevlenen aşk dedikoduları. İşte bu videoyla tescillenmiş oldu. Gördüğünüz üzere aylardır, biz arkadaşız, deyip, beraberliklerini inkar eden Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir arkadaştan daha fazlası.